Herkese merhaba, ben Esra Ece Kuleci. Üretmenin hafızasına duygudaşlık olarak çıktığımız bir yolculuk olan üretim kaydına hoş geldiniz. İki haftada bir kültür ve sanat alanında üretim yapan isimlerle bir araya gelerek kayıtlı olmaktan korkmadan üretim üzerine konuşuyoruz ve süreçleri kaydediyoruz. Hoş geldiniz. Bugünkü konuğum yazar ve çevirmen Ekin Tümer. Tanımayanlar için Ekin'den kısaca bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz doksan üçte Ankara'da doğan Ekin, Queen Mary'de bir senelik sosyal bilimler eğitiminin ardından İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde sinema ve televizyon bölümünden mezun oldu. iki bin yirmi iki sonunda ilk romanı Dört Ayak Üstünde yazmaya başladı ve romanı Mayıs iki bin yirmi ikide bizimle buluştu. Bugün hem Ekin'i tanıyacağız hem de bu ilk romanın üretim sürecine dair konuşacağız. Ekin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ben şunu çok merak ediyorum. Çocukken hikayeler uydurup anlatmayı sever miydin? Ve bu kitap biraz hayvanlarla ilgili bir kitap olduğu için hayvanlarla aran nasıldı çocukken?
Hı hı. Çocukken yani hikaye anlatmakla ilgili çok birazcık böyle gıcık bir anım var. <laughs> Daha okuma yazmayı öğrenmeden önce işte ailem, yani annem ve babam çok sık çalışıyordu. Ben de babaannem ve dedemle kalıyordum genelde. Bir tane Pocahontas kitabım vardı resimli. Onu böyle kendimce artık bir şeyler uydurup ona ezberleyip falan eve gelen misafirleri karşıma zorla oturtup böyle saatlerce onu anlatıyordum. Böyle bir anım var. Onun dışında yani hikaye anlatmayı seviyordum hep. Yazıya dökmek daha geç oldu. Hayvanlarla aram da yani garip bu biraz çünkü hep yani ne iyi ne kötüydü aram hayvanlarla. Yani uzaktan çok seviyordum. Ama böyle klasik bir şey vardı işte köpek almak istiyorum. Annem bahçeli ev olsun diyor falan. O yüzden çok fazla böyle bir interaksiyonum olamamıştı hayvanlarla. Yani daha küçük hayvanlarla işte kaplumbağa, kuş öyle şeylerle birazcık haşır neşir olabilmiştim. Öyle.
Ya sinema televizyon okumuşsun.
Hı hı.
E, ama bugün buna dair pek bir şey yapmıyorsun. Yani o yüzden e, buna nasıl karar verdin okumaya?
Evet.
Ve hani günümüzde bu şeyden yazarlığa nasıl geçtin mesela?
Hı hı. Ya sinema televizyon okumaya şöyle karar verdim. Liseden mezun olurken İtalyan lisesindeydim ben. İtalya'ya gitmeyi düşünüyordum başta. Ondan sonra ama ne okumak istediğimi hiç bilmiyordum yani çok karmaşıktı orası. En sevdiğim şey de film izlemekti gerçekten. Yani lise hayatımın çoğu öyle geçti neredeyse. O yüzden bari bunu okuyayım dedim. Sonra işte hangi okullar var, neresi iyi falan derken Queen Mary'yi buldum. Aslında oraya sinema televizyon okumak için gitmiştim ama ilk sene hazırlık okumak zorunluydu. O yüzden sosyal bilimlerin altındaydı o da. Sonra İstanbul'a geri döndüm bir sene sonra. Bilgi Üniversitesi'ne girdim. Orada da yani aslında böyle dört beş senelik üniversite boyunca hani ben kamerayı iki üç kere falan elime almışımdır. Hep teorik kısmıyla ilgileniyordum sinemanın. O yüzden aslında çok da böyle alakasız gelmedi yani kitap yazımına geçmek oradan. Muhtemelen şey yani senaryo yazmak istiyordum ama çok zor geliyordu onun yapısı, çok matematiksel ve böyle kuralları var, işte çok doğal gelişen bir şey değil benim için falan. Zaten hiç becerebildiğim bir şey de olmamıştı. Sonra buna benzer ne olabilir diye düşünürken gerçekten daha serbest bir şekilde yazabileceğimi anladım.
Öyle oldu aslında.
Şahane bir cevap oldu. Ya bu teorikle ilgilenme kısmı özellikle bence de katılıyorum sana. Yani ve senaryo yazmak gerçekten çok zor. Bunu ben de biliyorum.
Çok zor. <chuckles>
<laughs> Ben de yazamamaktan bunu çok iyi biliyorum gerçekten.
<chuckles>
E, ilk kitabın okuyucuyla buluşma sürecine dair biraz konuşmak istiyorum şimdi. Yani kitabı iki yıllık gibi bir sürede yazmışsın aslında.
Hı hı.
Ve hani kitabı okurken ben şunu düşündüm. Bu kitap acaba ilk İngilizce mi yazılmış?
Hı hı.
Bunu şöyle bir yerden söylüyorum aslında. Cümle yapıları İngilizce'deki yapılara benziyor. Ve kötü bir anlamda değil, bu okuma deneyimimi de kötüleştiren bir şey değildi. Ama hani bu yazar bunu, bu cümleleri ilk İngilizce düşünmüş gibi bir fikir belirdi kafamda.
Hı hı.
O yüzden İngilizce mi yazdım bu kitabı diye sormak istiyorum sana.
<chuckles> Ya, bunu bana soran çok oldu. Böyle ilk yazıp taslakları bitirdikten sonra yolladığım arkadaşlarım falan da hatta sordu yani. Şöyle oldu, yani ben bunu ya Dört Ayak Üstünde yazmaya başladığımda, eee, hiçbir şey bilmiyorum tabii ki kitap yazmak hakkında. Böyle birkaç tane kitap sipariş etmiştim işte non-fiction nasıl yazılır, fiction nasıl yazılır falan diye. Ve söylediğim kitaplardan bir tanesi işte nasıl non-fiction yazılır, yani makale yazmak için bir şeyler öğreten İngilizce bir kitaptı. Ama ben onun fiction olduğunu zannederek sipariş etmişim ve geldiğinde de öyle okudum kitabı. Sonrasında taslak, yani ikinci taslağımda falandım sanırım o sırada ve onu o kitaba göre böyle sanki hani makale yazmışım gibi daha sadeleştirerek editledim. Bence biraz bundan kaynaklı. Birazcık da yani ben genelde çok İngilizce kitap okuyorum ya da başka dillerde kitapların Türkçe çevirilerini okuyorum. Türkçe ana dilde yazılmış kitaptan çok. Yani küçüklüğümden beri öyle oldu bir şekilde. O yüzden bence o çeviri diline alıştım duymaya da okumaya da ve galiba istemsiz bir şekilde öyle yazdım.
Ama bu mesela, e, olumsuz bir anlamda olmamış.
Hı hı.
Çünkü bazı insanlarda bu olumsuz bir yazma üslubuna dönüşür.
Hı hı. Hı hı.
Sen de yine akıcı bir şekilde okuyabiliyorum yani.
E, galiba doğalı bana öyle geldiği için öyle bir etkisi oldu, evet.
Hı hı. Kitaptaki isimlere gelmek istiyorum.
Hı hı.
Yani aslında bir dilde karşılığı olmayan isimler.
<chuckles>
Yine bu dil konusunda devam edecek olursan neden bu seçim ve o isimleri nasıl buldun?
Evet. Hı hı. Yani başta yazmaya başladığımda isimler koymamıştım karakterlere. Hatta şeydi, tek bir karakter olacaktı. Anonim, işte birinci ağızdan yazdığım bir karakter. Sonra öyle yapınca bir yazdım hatta öyle ve çok kısa ve böyle saçma sapan bir şey oldu. Sonra dedim ki bir yan karakterler eklemeliyim buna. Yine ekleyerek isim koymadan hiçbirine devam ettim. Artık böyle ilk taslağı bitirirken hani bir koyayım bari ki anlaşılsın kimin ne olduğu diye. Ama böyle yani bilmiyorum, Türkçe isim koyduğumda bir garip geldi bana sanki. Çünkü bir yandan kitabın da mekanı belli değil, zamanı birazcık bulanık. Böyle çok bir yere ait bir şey olsun istemedim. O yüzden isim konusunda birazcık uydurdum açıkçası. Mesela küçük kızın ismini Lina diye bir isim, hani böyle gerçekten bir anlamı olmayan kısa isimler olsun istedim çoğu. Annenin adı da Saba. O da aslında ya onu da uydurdum diyebilirim ama birazcık daha böyle Türkiye Yunanistan, ortak kökenli isimler falan bakarak, yani öyle ciddi bir isim araştırması yapmadım işte ne anlamlara geldiklerine bağlı olarak falan. Ama yani bilmiyorum, aslında o uygun geldi. İkisi de birazcık uydurma isimler gibi olması da böyle birbirlerini tamamlıyorlar gibi geldi. Çünkü hikayede de o iki karakter böyle varla yok arasılar birazcık. Biraz öyle düşünerek koydum.
Ya evet ve şey oluyor böyle isimlerin anlamı üzerine düşünmeden okumak da o olayların içine beni iyice çekti bu arada yani.
Aa, süper. <chuckles>
Kitabın bir kısmı doksanlı yılları refere ederek geçiyor. Yani doğrudan hani tarih de veriyorsun.
Hı hı.
Ben böyle tarih düşülen şeyleri çok seviyorum bu arada okumayı.
Evet. <chuckles>
Herhalde kayıt manyağı olduğum olmamla alakalı bir durum.
<chuckles>
Ya neden doksanlı yıllarda geçiyor mesela o hikayeler?
Şöyle, yani doksanlı yıllarda geçen kısmı aslında bizim ana karakterimizin işte arabada bulduğu defterle hikayeye dahil olan adamın yazdığı kısım doksanlarda geçiyor. Onun sebebi aslında basitçe, yani o karakteri elli yaşında biri yapmak istedim. Böyle birazcık işte hayatının kendince ortasına geldiğini düşünen bir adam. Bunu da sanki şu an, yani günümüzde yapsam böyle birazcık hani ona çok bilmediğim özellikler eklemem gerekecek gibi hissettim. Çünkü mesela örnek olarak elli yaşında birisi, doksanlarda elli yaşında olmuş dedem var benim için. Biraz aslında onu düşünerek, ama tam da hani şey diyemem, işte bu karakteri onun üzerinden yarattım diyemem tabii ki, ama biraz o yüzden birazcık daha böyle yani anonim baş karakterimiz ve hikayeye defterle dahil olan karakter arasında yer dışında bir birbirlerine ulaşmalarını iyice zorlaştıracak bir zaman aralığı da olsun istedim. O yüzden onu doksanlara attım. Birazcık da ben de doksanlarda doğduğum ve hani birazcık bildiğim için o zamanları öyle yapmak iyi geldi.
Bizim kuşağa iyi geldi bence bu arada. Ben de okurken böyle çok anılara gitmeye çalıştım falan.
<chuckles> Hı hı.
Hoşuma gitti benim de. Teşekkür ederim yani.
<chuckles> Ne demek.
<chuckles> Ya kitabın okuyucuya tanıştırılmasında aslında farklı bir yol izledin sen. Kafelere böyle afişler bıraktın, etraflara etiketler yapıştırdın ve hani bir köpek çizimiyle hani aranıyor başlığıyla bir merak uyandırdın yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu kararı nasıl verdin? Yani bu çünkü aslında yazar olarak da kitabın tanıtımını yapmak falan bazen bizim ilgilenmemiz gereken durumlar olabiliyor yani.
Hı hı.
Senin sürecini merak ettim ben o yüzden.
Aslında o kitap çıktıktan bir süre sonra oldu. Yani Mayıs iki bin yirmi ikide çıktı kitap. Böyle o afişleri işte bir yerlere yapıştırıp böyle bir şey var haberini vermeyi daha birkaç, yani yaz, bu yaz sonu falan yaptım. O da şöyle, e, ya ben yayın eviyle sözleşmemde P R kısmını kendim yapmak istediğimi söyledim ve o şekilde anlaştık. Çünkü böyle yani birazcık daha onu personal hale getirebilmek, işte birazcık daha çevremdeki insanlarla beraber çalışıp onları da belki ucundan bir parçası haline getirebilmek iyi gibi geldi bana. O da şöyle oldu. After Work diye bir şirket var.
Eee, böyle işleri yapan. Yasin, oradan ona ulaştım. Böyle böyle bir şey var, işte kitabın özetini atsam bana böyle sokaklara yapıştırabileceğimiz işte stickerlar, afişler, bir şeyler yapabilir miyiz diye. Onun yaptığı grafikleri de çok beğeniyorum, tarzını ve böyle uygunmuş gibi geldi. Sonra ondan böyle bir şey yapmasını istedim. O da sağ olsun heyecanla yaptı. Öyle yani aslında böyle çok önceden belirlenmiş bir şey değildi. Ben kendi kendime bunu daha fazla nasıl yayabilirim diye düşünürken çok basit bir şekilde hani sokakta gördüğüm şeyler böyle aklımda kalıyor benim genelde. Belki öyle bir etkisi olur diye öyle bir yol izledim.
Evet, evet. Mesela biz seninle ön buluşma yapacağımızda podcast öncesinde ben de bir birkaç yerde gördüm ve hani, aa, hani üzerine soru soracağım bir şey şu an görüyorum hani dedim, böyle çok hoşuma gitti benim de.
Hı hı. <chuckles>
Ee, şunu merak ettim. Sen aslında böyle çevirmenlik de yapıyorsun bir yandan.
Hı hı.
Hani bir yandan Türkçe de yazıyorsun. Yani öyküyle birlikte hani öykü yazıyorum dedin.
Evet. Hı hı.
Ya peki okuma ve hani bu yazmak arasında, çevirmenlik arasında aslında üçü de farklı farklı şeyler ya. Nasıl bir denge bulmaya çalışıyorsun yani?
Hı.
Ve iki dil yani.
Hı hı.
Düşünme biçimini de değiştiriyordur. Rüya görme biçimini de değiştiriyordur.
Of, rüya görme biçimimi çok değiştiriyor.
<chuckles>
Bir de ben şu an Almanca öğrenmeye çalışıyorum. Birazcık da İtalyanca biliyorum, işte İtalyan lisesinden mezunum. Böyle diller birbirine girmiş durumda şu an biraz benim için. Ya okuma da şöyle, aslında başta Dört Ayak Üstünde yazarken çok fazla kitap okuyordum. Yani böyle beğendiğim, beğenmediğim her şey o sene benim için böyle yani full kitap okumakla geçti. Ve dolayısıyla yazmama çok etki ettiğini fark ettim. Çünkü beğenmediğim bir şey okuduğumda onun gibi yazmamaya çalışıyorum. Beğendiğim bir şey okuduğumda da ben böyle yani sevdiğim şeylere çok çabuk hayran olabilen birisiyim. <chuckles> O yüzden böyle ister istemez ondan etkilendiğimi ve biraz okuduğum insanlar gibi yazmaya çalıştığımı da fark ettim. Yani bu illa kötü bir şey değil bence. Çünkü ne olursa olsun aynısı olmuyor ya, yani hani kendinden bir şeyler katıyorsun. Sadece böyle birazcık kendi dilini bulmana çok yardımcı oluyor bence birçok şey okumak. Ee, onu yapmaya çalışıyorum ama şu an işte işin içine çevirmenlik de girdiği için birazcık daha az vaktim var işte kendi yeni kitap çalışmalarım için. O yüzden şu an eskisi gibi, yani bir iki sene önceki kadar böyle iyi okuma alışkanlığım yok. Ama şimdi de şey yapmaya çalışıyorum, birazcık onu pekiştirebilmek için böyle kendi hesabımdan Instagram'da işte iki haftada bir kitap önerisi yapmaya çalışıyorum. Ben de daha çok okumuş olayım diye. Birazcık onu öyle tutmaya çalışıyorum. Ama yani kesinlikle istediğim kadar kitap okuyamıyorum şu an. Kafam çok dağılıyor.
Bu, bu da çağımızın problemlerinden biri.
Evet.
Ben de öyleyim. Mümkün değil yani ve şeye çok katılıyorum bu arada. Yani o şey üslup oturmasına çok büyük bir etkisi var. Ya biraz gitar öğrenmek gibi de hani sen söylerken düşündüm onu.
Hı hı. Evet, doğru.
Yani sonuçta olan şarkıyı çala çala öğreniyorsun ve sonra sonra kendi şarkını yapmaya başlamak ya da kendi e, el hareketini bulmakla alakalı bir şey.
Evet, başkalarından görüyorsun yani her şeyi.
Çok benzettim sen anlatırken.
O yüzden çok güzel bir cevap oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak şey sormak istiyorum. Ee, yazdığın bir öyküyü Drive'a yükleyerek, ben iki dilde de aslında yazarak bunu erişime açtın.
Hı hı.
Aslında okuyucuyla arana bir aracı koymadan buluştun diyebiliriz buna.
Hı hı.
Hani öyküyü paylaşmak, eriş-, daha erişilebilir kılmakla ilgili ne düşünüyorsun? Hani ve hani teknolojinin nimetlerinden yararlanmak mı dersin?
Hı hı.
Yani niye böyle bir yol izledin?
Hı hı.
Ve hani bu biraz aslında senin gelecekte yapacağın dosyaya dair de bize bir fikir veriyor mu? Ya da yani ne gelecek bizi, neyi bekliyor gelecekte diye sorabilirim yani.
<chuckles> Eee, şöyle o da, ya aslında o paylaştığım Drive'a yükleyip öykü, şu an ben bir öykü kitabı yazmaya çalışıyorum. O öykülerden bir tanesi, iki üç tane yazdım şimdiye kadar. Onu böyle bir sevdim diğerlerine göre. Daha bir eğlenceli bir şey gibi geldi. Aslında o öyküye de o kadar derin değil öykünün adı. Böyle bir slasher yazmak istemiştim. Ama sonra baktım çok böyle fazla karakter yaratmam gerekiyor, işte çok büyük bir şeye dönüşecek falan. Daha kısa bir şey olabilmesi için bir sayfa sınırı koydum. İşte bir karakter olsun ve birazcık daha böyle çok böyle tekin görünmeyen bir hikaye, daha psikolojik bir düzeyde. Böyle bir şey yazdım. Sonra da ya onu biraz sevince açıkçası hemen paylaşmak istedim, kitap olmasını beklemeden. Sonra Can, benim böyle çoğu işte yanımda olan arkadaşım. Ondan geldi aslında bu fikir, böyle bir şey yapabiliriz çok kolayca diye. O Drive için bir tasarım yaptı. Sonra oraya koyduk. Yani bana değerli geliyor böyle yapmak. Çünkü şimdi atıyorum onu yazsam sonra birkaç tane daha öykü yazıp onun basılmasını bekleyip tekrar böyle bir yayın evi bulmak, birilerine ulaştırmak süreci demek bir seneye yakın bir şey. Ve o sırada aslında hikaye birazcık şu zamanda yazıldığı için yani bu zamanın hissini de kaybediyor. Bir sene sonra okusam aynı şey olmayacak muhtemelen benim için. O yüzden böyle kolay bir yol olarak yani çok gerekli olduğunu düşünüyorum aslında böyle şeyler yapmanın. Yani insanlarla etkileşimim de çok daha hızlı oluyor. Etkileşimimden kastım yani birileri bana işte okuyup konuşmak istediği bir konuda yazıyor ya da işte yorumlarını onların çok daha kolay alabiliyorum. Böyle daha hızlı olması hoşuma gidiyor onun.
Tam böyle bugünlere dair son bir soruyla bitireceğim.
Hı hı.
Ee, o zaman yani çok güzel bir pas attın bana.
<chuckles>
Bir kayıt cihazı seçecek olsan, yani ses kaydedebilirsin, fotoğraf kaydedebilirsin ya da video kaydedebilirsin.
Hı hı.
Hangisini seçerdin ve ne kaydederdin bugünden geleceğe taşımak için?
Hı hı. Ya bu soruyu şöyle cevaplayacağım. Ben Aftersun'ı izledim geçenlerde. Ve çok etkilendim.
Hepimiz gibi. <laughs>
Hepimiz gibi mi bilmiyorum etkilenme kısmı ama yani bayağı böyle hani çok yeni ve farklı bir şey gibi geldi bana. Hani gerek kurgusuyla, işte sesiyle, bir şeyleri arşivleme şekliyle falan. Ve aslında sonra bunu izledikten sonra tam şey diye düşündüm gerçekten. Videoyu seçerdim bu arada, cevabı önceden vereyim. Hani fotoğraf ve sesin birleşimi olduğu için. Yani onu da izledikten sonra dedim ki hani ben de böyle bir şey kaydetmek istiyorum. Ama hani aslında bana kalması için, yani şu an olan bir şeyi yıllar sonra nasıl göreceğimi merak ediyorum.
Bunu düşündüm gerçekten ben de bu sorudan <laughs> bağımsız olarak Aftersun'dan sonra ve galiba yapacağım da hatta köpeğimi, Robin köpeğim sekiz yaşına girdi bu sene. Birazcık onun yaşlanmasıyla da böyle duygusallaştım bu konuda ve telefondan video çekmekle aynı şey değil ya. Sadece bunun için kullandığım bir cihazla yapmak. Öyle bir şey yapmak istiyorum yani merak ediyorum onun gündelik şeyini seneler sonra atıyorum bakınca beni nasıl etkileyecek ya da bir arşiv olarak da bende durması için.
Ay, çok güzel bir cevap oldu.
<chuckles> <chuckles> Hepimizin canını istetti galiba.
Aftersun özellikle yani gerçekten çok çok yerinde bir... Evet, evet öyle. Eee, ve hani üretim kaydını yapmak istediği şey de biraz da bu.
Hı hı.
Yani on sene sonra bugünlere bakıp döndüğümüzde konuştuğumuz şeyleri hatırlamak ve bunlara dair bir arşiv de oluşturmak gibi bir niyetimiz var.
Evet. Evet.
O yüzden çok mutlu oldum cevap için. Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Sorularım bitti.
<chuckles>
Dinleyenlerle bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum.